Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Bu video karşınıza çıktıysa sevgili Başak Burçları, yükseleni Başak Burcu olanlar, sizler adına niyetlendim, fincanımı kapattım. Sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun bakalım. Fincan neler söyleyecek hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak sizden ricam abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalımda eğer isterseniz burçların tarot açılımlarını yapabilirim. Bildirmeniz yeterli. Yoğunluk olursa bakım yapacağım. Evet, geçelim fincanımızın dışına. Sevgili Başak Burçları, kafanızın içi o kadar dolu ki hangi birine çözüm arayacağınızı bir türlü bulamıyorsunuz. Birini düzeltseniz, birini yapsanız başka bir sıkıntı çıkıyor. Hani tek istediğiniz düzen, hayatınızın bir şekilde ilerlemesi. Lakin hep böyle e, hani derler ya, engeller, sıkıntılar, sürekli bir çıkıntılar var. Onları halledeceksiniz, hiç merak etmeyin. Bir yol var. Bu yolda e, size destek çıkacak birisi. Ağız ağza vermiş konuşuyorsunuz, hem de iyi anlamda. Bu destek sayesinde ilerlemeleriniz söz konusu. Ve bu ilerlemede evet düşeceksiniz, kalkacaksınız, düşeceksiniz, kalkacaksınız. Lakin hedefinize ulaşacaksınız. Güzel bir haberle bu hedef zaten önünüze serilecek. Geçelim fincanımızın içine. Evet. Sevgili Başak Burçları, şunu söylemem lazım. Kalbinizi karartmayın. Kalbiniz o kadar temiz ve berrak ki kalbinizi karartmayın ki istekleriniz, dilekleriniz e, zamanın esiri olmasın. Sizin elinizde olsun. Kalbinize ferah tutun yeter. Evet sevgili Başak Burçları, atınızın muradını, muradınızın üstünüzdesiniz. Peş peşe iki tane at var ve e, birinde bir kişiyle, kalben bir kişiyle bir murat söz konusu sevgili Başaklar. Zaten sevdiğiniz yerde kendinizi daha huzurlu, mutlu hissediyorsunuz. Beklentileriniz bu iki at içinde peş peşe olacak. İlk önce ilişki, kalben olaylarda muradınız, isteğiniz gerçekleşecek. Ardından e, tekrardan bir muradınız daha var. O yüzden beklentileriniz karşılık bulacak teker teker. Geçmiş çok fazla sizi bunaltıp yormuş. Psikolojik yükleriniz o kadar ağır ki bunu atmanız gerekiyor. Eğer atarsanız pozitif ve iyi bir sürece gireceksiniz. Ferah zaten bu o kadar e, peş peşe ferahlıklar var ki. Ya diyeceksiniz oh Benim de istediğim bir şeyler artık yoluna giriyor. Hedeflerime doğru ilerliyorum diyeceksiniz. Saf değilsiniz. Sadece iyi düşünmek ve iyi ilerlemek istiyorsunuz. Lakin etrafınızdaki insanlar sizin suskunluğunuzu hiçbir şey bilmiyor. Sizin kenara çekilmenizi kendini beğenmiş olarak adlandırabilirler. Ama tabii ki sizi anlamak için sizin nasıl bir insan olduğunuzu çözmeleri lazım. Tekrardan biraz önce de söyledim. Yine söylüyorum, ikili ilişkilerde eğer ilerlemek istiyorsan bakış açını bir an önce değiştirmen lazım. Eğer değiştirirsen istediğini elde edebilirsin. Eğer bir olaya adım atacaksan sevgili Başak, telaşla koşuşturarak değil de daha böyle sağlam bastığında ilerlemelerin yani sonuç verecek, sağlam adımlarla ilerlediğinde çökmeyecek bir şeyler. Hep bir yıkım olmayacak hayatında öncekiler gibi. Öyle söyleyeyim. Şimdi sevgili Başak Burçları, hemen şurada kocaman bir üç rakamı var. Gördüğünüz üzere üçlü bir vakitte iki sıkıntının ortasında bir ferahlık göreceksin. Ya, iki olay olacak. Seni bunaltıp darlayabilir, psikolojikmen yorabilir bazı konularda ama üçlü bir vakitte ferahlığa ereceksin. Bir hediyen var. Güzel bir hediye, yeni bir ortama gireceksin. Ee, arkadaşlıklarda, çevrede çok fazla seçici olmak e, seni birazcık geri plana atabilir ama bu tabii ki seni değil, sen istediğin için bunu gerçekleştiriyorsun. Bunu e, söyleyeyim. Tekrardan e, bazen aslan kesilebiliyorsun, bazen de aman bana ne, kimin ne hali varsa görsün, hiçbir şey umurumda değil diyorsun. Bazı şeyler hayatında emin ol bundan problem değil. Sadece kontrol edilmesi gerekiyor. Sen yeteri kadar yorulup bunaldığın için kontrol etmek ya da müdahale etmek bile istemeyebilirsin. İsminde Y harfi olan, şöyle göstereyim hemen şuradan, hatta kuyruğu da var. Yine burada da Y harfi oluşmuş. İsminde ya da soyadında Y harfi olan birisiyle yüzleşmen söz konusu, konuşman söz konusu. Bu e, ikili konuşmada seni e, karamsarlığa itmiş, bunalımlı bir ruh haline itmiş. Bunu ferahlatman lazım, açığa çıkarman gerekiyor. Kafanı allak bullak eden o kadar çok konu var ki. Kimsenin kalıbının adamı ya da kalıbının insanı, karakter, yani göründüğün gibi değilmişsin demişsin. Hep bir iyimser olmak istiyorsun ama ı-ı, bir türlü olamıyorsun. Bir yakın arkadaş, dost olarak ailevi konularını en yakın bildiğinle bile paylaşmamanda fayda var. Çünkü e, ileride bir şekilde önüne gelecek. İşin, kariyerinle ilgili iki farklı seçeneğin olacak. E, tercih etmek sana kalmış. İş, kariyer olarak ve birçok konuda emeklerinin karşılığını almak istiyorsun. Çünkü e, çabalayıp çabalayıp aynı yerde saymak seni yormuş.
Şimdi içindeki bir bölüm tabii ki ferah, o aydınlık, her şey güzel olabilir ama bir bölümde yeteri kadar karanlık ve seni çok fazla yormuş. Bu karanlığı öncelikle çok sevdiğin birisiyle bir konuşma gerçekleştirerek aydınlığa çıkaracaksın, ferahlayacaksın. Onunla konuşman zaten hani konuşurken, görüşürken sanki dünyada değilmiş gibisin. Onunla aydınlanıyor her yer, rahatlıyorsun. Onun etkisi söz konusu olacak. Senin bu konuşmaya göz dikmiş birisi de uzaktan söz konusu. O da senin kötülüğünü istemiyor ama hani bir şey olursa kötü bir şey olmasın ona. Seni korumaya yeltenen birisinden bahsediyorum. O yüzden uzaktan uzağa seni izliyor. Ee, kötülük yapmayacak ama onun varlığını da fark edeceksin sevgili Başak Burcu. Gelelim Başak Burçları için tabağımıza. Birilerinin isteğin, dileğin, arzun çok güzel bir şekilde oluyor. Birilerinin senin arkanı kollamasına ihtiyacın yok. Sen kendi kendine yetebilecek karakterdesin. Yeter ki önümü kapamasınlar demişsin. Cidden e, önünü kapamaya kalkan çok kişi görüyorum. Haneyle ilgili bir olayı çözüme götüreceksin. E, isminde D harfi olan ya da soyadında D harfi olan birisi var. Onunla bir görüşmen, konuşmam söz konusu. Tekrardan e, bu isteğin dileğinden farklı olarak başka bir arzuda, istekte bulunabilirsin. O da akıp gidiyor. Fincanın ferahtı ama tabağın çok karışık. Çünkü e, içindekileri tek tek tercüme etmek istemiyorsun. E, elinde olanı, kafanda olanı kullanmak istiyorsun. İnsanların e, sana yaptıkları iyilik ya da kötülük hiç fark etmez. Aynı şekilde karşılık vermeyi arzu ediyorsun, öyle diyeyim. Yeni bir çevrede lütfen e, kendini ifade ederken açık seçik olmak yerine sana ne veriliyorsa aynısını vermelisin. Çünkü e, insanlar seni biraz inceleyecek, hayatına birazcık farklı açılardan bakacaklar. Hani zayıf yönünü bulmaya çalışacaklar. Öyle diyeyim sevgili Başak Burcu. Evet, bununla birlikte iki kişinin de ayrı ayrı konuşmasını görüyorum. Sen hani iki kişiyle bir iki kişi konuşma, ardından tekrar iki kişilik bir konuşma, bir görüşme söz konusu. Ee, iyi olsun istiyorsun, güzel olsun istiyorsun ama mücadele etmek birazcık seni yormuş, dinlenmende fayda var. Ayrıyetten kalbini ilk başta da söyledim, ferah tutman gerekiyor ki e, daha çabuk isteklerine, arzularına kavuşabilesin.
Bir kişiyle her şey yolunda giderken taşlar yerinden oynayabilir ama bu sadece hani bir sarsıntı, bir şeylerin bitişi ya da kötüye gidişi değil. Sadece birazcık bir sarsıntı seni e, böyle allak bullak edebilir. Gelip geçici olduğunu bilmende fayda var. Çünkü e, anlaşmazlıklar sizi ortak bir noktaya götürecek, öyle ya da böyle. Evet sevgili Başak Burçları, yükseleni Başak Burcu olanlar, benim kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız, unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.